Tertemiz delikanlı üniversiteye gidiyor, üniversiteden çıkıyor. Çok meşhur değil mi? Sınava girecekler. Aman hocam dua edelim. Aman hocam dua et, çocuk yarın sınava girecek. Pirinç okutan, bulgur okutan vesaire, onlar cabası. Ya pirinç bulgur okutup üniversiteye giren delikanlı üniversiteden ateist çıkıyor. Ne yapıyorsun sen benim çocuğuma ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Ben sana tertemiz teslim ediyorum onu. Dinini aldın, imanını aldın ya. Ne verdin ona? Bir kağıt parçası. Elinde bir kağıt, diploma diyorlar ona. Dinini aldı, imanını aldı, vatan sevgisini aldı, eline bir kağıt parçası verdi. Cehennemin dibine senin verdiğin kağıt parçası. Adı da diplomaymış. Ne işe yaradı o diploma şimdi? Bütün diplomaları sana verseler, din derdi, vatan derdi, devlet, millet derdi olmadıktan sonra ne işe yarar? Çöp ya. Eğer maneviyat yüklemezsen ona, eğer o yavruya, o delikanlıya, o evladımıza, efendim o kızımıza, o oğlumuza maneviyat yüklemezsen, milli duygular yüklemezsen, menfaati için yaşayan omurgasız varlıklar türetmiş olursun. Bu kadar. Ama insan, insan, Müslümanlar bazen maddeden kıymetli bir şeylerin olduğunu bilmeli, değil mi? Bunları öğretmeliyiz çocuklarımıza.